Merhaba millet. Nano Gaming. Nano Gaming sunar. Gördüğünüz gibi aynı yerden devam ediyoruz. Birinci videom çok kısa olmuştu. Kapatmak zorunda kaldım. Evet, bu çok uzun mu kısa mı ben de tam bilmiyorum ama. Evet, bakacağız bakalım. Gördüğünüz gibi sandık yaptım. Bu kısmını birazcık genişlettim. Şimdi ne yapacağız? Şimdi biraz odun kesip madene inme diye bir madene inesim var ama yanıma yiyecek alıp biraz odun kesip madene ineceğim ama. Evet. Hayır arkadaş. Outlast'tan sonra bu da zor geliyor ya. Love mı? Bu işime yarayabilir, evet. Lavın bulunduğu kısımlarda her şey daha çok bulunur. Kömür, taş ve bayağı büyük bir lav. Obsidian yapmam için 10 numara bir yer. Evet, gördüğünüz gibi şuraları da kazabilirsek. Şimdi ben Survivor çekiyorum. Diğerleri gibi ama inşaat bölümleri de olacak büyük ihtimalle. İnşaat konusunda çok kötüyüm diyemeyelim. İyi de sayılmam. Yani ne desem boş yani <laughs> inşaat konusunda. Ama League of Legends. Ya okunuşu nasıl ben de tam bilmiyorum. Bir garip bir okunuşu var, onu biliyorum ama. Onun videolarını çekmek istiyorum ama yeri çok kapladığı için ve internetimi değiştireceğim. Onu değiştirene kadar biraz daha sabır yani. Burayı sonunda internet hemen bitiyor. Başka bir şeye geçeceğim. Lütfen ama lütfen size tek isteğim, internet değiştireceğim ve ne almamı, ne daha iyi olur onu söylerseniz çok sevinirim. Ben 25 veya 50 megabit düşünüyorum. Yükleme hızından olsun, download hızından olsun, yükleme hızından olsun. Gayet iyi yani 25'likler daha hoşuma gidiyor. 50'liklere bütçe yetmiyor. Yani ev telefonuyla birlikte zaten 50'liklerin fiyatı oluyor. O yüzden 50'likleri alamayacağız. 50'lik alsaydım tabii ki iyi olurdu. Ama ne yaparsın, olmayacak. Artık seneye bir 50'lik 50'ye çıkartırız. Veya ne bileyim bir ay içinde belki annemin fikrini değiştiririz. Olmaz. İşte ne yapalım artık, yapacağız bir şeyler. Ya bakalım.
Bakalım neler olacak ya. Ben de çok sabırsızlıkla bekliyorum. Bu kadar fazla, bu kadar odun bize yeter mi? 30 olsun gideyim. 30 olsun gideyim. Ah. Bundan almayacağım. Hadi. Çat. Aynı anda. Evet. Şimdi bakayım. Şöyle bir. Evet, burası güzel. Bizim ev her yerden belli olacak bir şekilde yapmam lazım. Domuzcuk, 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 domuzcuk. Ha. Maden ve okçu. Hiç sevmediğim bir karakter. Hey yo, hey yo, hello, hello. Oo, elinde bir blok var. Kapışsam kim olur? Hehehe. Ezik. Ezik. Şimdi ona boş verelim değil mi? Kakao var. Kakaodan kurabiye yapabiliriz. Abi, hemen ben bir yiyecek şeyine girişeyim mi ya? Bana ahır bir şekilde buğday lazım. Şu buğdaylar nasıl çok çıkıyor? Bana bir anlatır mısınız ya? Ben her işe girişeceğim şimdi. Yavaş yavaş hepsine girişeceğiz. Buranın üstüne konuluyor mu? Bu buğdaylar toplayalım iyice. Bir kere yiyecek olmazsa oyunda yaşayamayacağımız için. Direkt buraya yükleniyorum. Tam otluğun içine gelmişiz ya. Baksana tam şeylik yer de açtık. Tarım için. Hop, bu kadar yeter, bu kadar. 19 tane. Bir eve gidelim. Su, ateş, her şey yanı başımda ya. Mesaj geldi ama bakmayacağım ya. Bakmayacağım. Evet. İnşallah. Gayet hoş. Güzel oldu. Ben şimdi ne yapacağım? Bir çapa yapalım kendimize hemen. Taştan olsun, değil mi? Taştan bir çapa, taştan bir kazma. Kömürlerimiz ola dursun.
Tabii şimdilik rutin olarak böyle yapıyorum. Sonra geliştireceğim tabii tarla işini. Büyük bir şey yapmayı planlıyorum tarlada ya. Tarlada çığır açmayı planlıyorum. Bu kadar mı ya? O kadar az mı? Hep çapayla kırınca daha çok çıkıyor mu? Bir bilgisi olan varsa lütfen yani. <laughs> Arkadaş konuşacak bir konu da bulamıyorum ya. Outlast hadi var da. Bunu da ne konuşacağım ya? Hayır, ne anlatayım bilmiyorum ki, zaten izleyen biliyor bunda ne olup ne bittiğini. Oyunu hiç bilmeyenler için de nasıl diyeyim? Yani benim yaptıklarımı yapmak kolay aslında ya. Benim yaptıklarım en kolayı bence benim yaptıklarım. Şöyle bir baktım da bu videoları çekenlere. Çok zor yoldan anlatıyorlar. Yok binan, yok şey yapacaksın, yok çok yapacaksın. Abi en basitinden kes şeyleri. İlk yönetmelik koyun. Koyun ya, bana göre oyunun en iyi şeyi koyun ya. Geceyi nerede geçireceksin? Bir kere bu çok önemli. Yok yatağın olsun, yatar kalkarsın ama koyun bulamazsan yatağın da olmayacak. Ya mal gibi duracaksın yani. Koyun çok önemli bu konuda. Zaten gece oldu, bir yatalım. Tabi koyundan sonra odun geliyor. Odun olmazsa hiçbir alet olmaz. Tek mantık oynamak. Oyunu tek mantıkla oynuyor. Ne bileyim. Ben tek mantıkla sevmem oyunu ya. Ne oluyor lan? Lan. Zombi sesleri miydi o? Evi bir ışıklandıralım değil mi? Tamam. En sevdiğim ışıklandırma sistemi. Sen şurada dur. Sen gel şuraya gel. Seni al buraya koy. Bunu çıkart buna koy. Sen gel buraya birleşme. Enderman var. Eminim Enderman var. Ciddiyim, Enderman var. Sesleri duyuyor musunuz? Bak biraz açayım sesimi. Edip duruyor. Ben de şaşırdım ya. Kafa gitti galiba benim de.
Çapa, bir kılıç. Çapaya pek ihtiyacım olmayacak. Protection hepsi benim işime yarar. Evet. Kapatalım. Şimdi orayı hallettik. Orman içindeyiz. Etrafı dolanalım mı bir ya? Ana. Beyler tapınak. Beyler, beyler tapınak. Evet ya, çok şanslıyım tapınak konusunda. %100 içinden bir şey çıkacak. Bunlar ne ya? Ha, bal kabağı mı? Şimdi bal kabağı ya. Ben de iyice şey oldum. Paranoya oldum. Evet. İki mevsimin de bir arada yaşandığı yerdeyiz şu an. Yarısı kış, yarısı şey. Oyunun bu mantığı çok saçma olmuş ama yapacak hiçbir şey yok. Ah, kapısı burada. Ben bu evlerden bir tanesine girmiştim. Ben her yeri tuzaktı. O yüzden dikkatli yürümeye bakacağım. Hiç tuzak istemiyorum çünkü o konuda. Tamam, burada bir şey yok. Evet, <laughs> gördüm. Hop, ana. Hoppa. Evet, ok. Sandık. Ha, çürük et için mi geldim ben buralara? Hey. Bu kadar mıydı yani? Ha. Hop, bir şey açtım. Bir şey açtım ben eminim ya. Kapadım mı yoksa? Heh.
Evet. Kemik. Of, sisteme gel ya. Ben buradan nasıl çıkacağım? Tam burasını keşfettik. Burası bize yeter şimdilik. Evet. Kış ya tabi marka Jaguar takılmadığı sürece benim için 10 numara bir olabilir. Çünkü hiç sevmiyorum Jaguar'ları. Kakao toplamayı düşünüyor muyum? Evet. Toplamamdaki sebep kurabiye yapacağım. Kurabiyeler 3. bölüm olur büyük ihtimalle. Şimdi daha çok etrafı gezmek ve madene inmek hakkında belirli şeyler yapacağım. Madenin en ufak püf noktası lavın yanında elmas. Bildiğim kadarıyla lavın yanında daha çok elmas oluyor ya. Lavın yanında bütün değerli malzemeleri bulabilirsiniz yani. Şunları da koyalım. Demiri yanıma almak istiyorum. Tamam ya. Şuradan ineceğiz işte madene. Şu çakıllardan da nefret ediyorum. Allah belalarını versin. Hiç değmeyeceğim o çakıl kısmına. Ha, bir de şey var. Lavın yanında olduğu gibi kum. Kum gördüğünüz anda orada o kumların arkasında bilin ki değerli bir eşya var. Yani ben hep öyle buluyorum elmasları, başka şeyleri falan. Yani size de tavsiye ederim o tür şeyi. Sineğin teki beni. Yani bana şu F3'teki sistem ne bileyim bir garip ya sistem. Kaçıncı kat olduğunu falan gösteriyor da. Biz mesela şu an 56. kattayız. %50 artı cort. Böyle gitmemdeki sebebi de söyleyeyim. Yani direkt de kazabilirdim değil mi? Yani direkt içeri doğru girebilirdim. Bu sefer eşya bazıları şeyleri kaçırdım. Kömürleri kaçırdım. Elmasları kaçırdım. Altınları kaçırdım. Demirleri kaçırdım. Bakın şimdi. Hemen bir tane bak kum parçası buldum. Etrafını bir kazalım. Kum devam ediyor mu? Evet. Burada demek ki bir şey var. Bunu size kanıtlayacağım. İyi izleyin. <laughs> Tabi olmazsa da o benim sorunum değil.
Bakın kömür çıktı hemen. Demir çıktı. Bakalım daha ne göreceğiz. Hani dediğim gibi bu böyle kum türü birikintileri, lavların yanına, yani oraları lavların altında daha çok olur. Evet, lavların altına doğru kazmak çok beceri isteyen bir iş yani. Nereye kazdığına dikkat etmelisiniz. Dikkat etmezseniz üstünüzdeki bütün aletlerle birlikte yanıyorsunuz. Tabii o konuda sıkıntı. Evet, gördüğünüz gibi kömür, demir çıktı. Yani dediğim gibi yani bu kumları kazın yani. Yeriniz yoksa boş verin. Ama yeriniz yoksa bile yani atın eşyalarınızı, bu kumları kazın. Sadece bu kumları kazın. Şimdi kömürleri kazalım. Evet, 4, 3 mü? Evet, 3. Outlast bölümü çekmedim. 2 tane de MC bölümü çekmek garip. Bitirmeyi planlıyorum ve burada videomuzu bitiriyorum. Gördüğünüz gibi size benden örnek.